Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı sonuna kadar izliyorsunuzdur. Ok atmak hep istediğim bir şeydi. Zaten 16 yaşında Çek Cumhuriyeti'nde katıldığım güzellik yarışmasında genç kızların bir hobi günü vardı. Herkesi bir şeyleri ilgileniyorlardı ve ok alanı boştu. Ben gittim ve orada birkaç tane ok attım. Üçüncü denememde ok hedefi göbekten vurdum. Etrafımdaki herkes çok şaşırdı. Benim fotoğraflarımı çekmeye başladılar. Bu anıyı aklıma kazımışım. Herhalde geçenlerde menajerim konuşurken böyle bir yer var deyince hemen başlıyorum dedim. Şimdi haftanın 3 günü 2 şehir saat kendime şahane vakit ayırıyorum, söyledi güzel oyuncu HandeErçel. Anında böyle videoların devamı için kanalımda kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.